Ben. Seni arıyorum ben. Neredesin? Kuzum neredesin sen? Ha? Beni görün. Sen hep burada olurdun. Aradım mırlıyor mırlamaya bak. Her gün yaş mama yiyorsun. Bakalım kuru mamayı bir deneyeceğiz ağzın iyileştiyse. Yani bir yiyor bir yemiyor. Ama başkalarından diyorum kuru mama yiyorsun. Gel bakayım. Tamam tamam. Al bakayım. Al, al. Hadi yiyeceksin yiyeceksin. Yemiyorum yok. Ha? Hasta olursun ye. Tamam. Evet, yaş mamaya alıştırdık. Tamam, ağzında yara var, enfeksiyon var ama başkalarının verdiğini yiyorsun. Görüyorum, o gün kız geldiğinde verdin. Yedin. Hadi al. Alıştın artık ona sen. Hadi. Yaş mama mı istiyorsun? He? Hadi kuzum hadi. Hadi. Seni ne saatlerden beri seni arıyorum ya. Hadi. Hadi. Hı? Hadi. Hadi kuzum. Ne? Gel tamam, yaş mama alacağım da ama şundan bir lokma ye. Al. Hep bunu yapıyorsun ya. Gel. Gel. Gel güzel kuzum gel. Gel al, tamam. Tamam yine gidip alacağım da sen şuradan ye biraz. Tabii. Alıştın yaş mamaya, pirzola gibi geliyor sana. Başka bir şey istemiyorsun. Hı? Başka bir şey istemiyor musun? Maske. Suratın güzelliğine bak. Tamam alacağım gideceğim sana. Sen istediğin kadar beni <laughs> baskı yapabilirsin. Çünkü seni çok seviyorum. Deneyim dedim kuru mama yiyecek mi diye. Kuru mamaya tenezzül etmiyor. Ağzındaki yaralar geçmedi hala onun. Bak döndü küstü arkasını. He, ne küslüğü bu şimdi? He, ne küstü? Küstün mü bana? Tamam gidip alıp geleceğim. Burada bekle beni. Tamam. Burada bekle beni. Bir yere gitme. Güzel surat. Bir yere gitme kuzum benim. Aç gözlerini. Al. Al. Pıs, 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 pıs. Ha, bir yere gitme. Tamam. Sen gitme bir yere, ben alayım geleyim. Ne yapalım, mecburen gideceğiz getireceğiz. Evet. Şimdi mama almaya gidiyoruz.